Bunlar bizim için bir olanaktır arkadaşlar. Çünkü biz hatırlayın ne dedik? Bizler aynı zamanda birer duygu mühendisleriyiz. Bizler yarattığımız objelerle insanların içinde bir titreşim yaratırız. O titreşim aracılığıyla kendi kendilerine e, soru sormalarını, merak etmelerini, efendim o olaya katılmalarını sağlayıp estetik bir dürtü uyandırmaya çalışırız onlarda.
Bir yapıt içerik olarak da telkin ettiği tinsel değerlere göre yargılanır. Bir yapıt içerik olarak komik duyguları uyanıp önerirse güzel, ortalama bir duygu uyandırıp önerirse çirkin.
Yani bunda komik bir unsur yakalayamıyoruz, değil mi?
Kendi halinde yapmış sepeti.
Evet, kendi halinde duran bir e, kedi bizde hiçbir etki uyandırmazken beklenmedik bir pozisyon, beklenmedik bir hareket. E, komik olan da biraz o var. Beklenmedik olması gerekiyor bir parça. Alışılmış olanın dışında. Evet.
İkinci maddemiz iyimserlik duyguları uyandırıp önerirse güzel, kötümserlik duyguları uyandırıp önerirse çirkin.
Neyse, tamam. Meramımız anlaşılmıştır. Ee, biraz yalnız şeye geri gel. O sayfaya geri gel Gizem.
Diğer.
Şimdi e, aslında çok uzak değil yani baktığımız zaman bu resimde de bir şiddet operasyonu var. O resimlerde de şiddet görüntüleri vardı değil mi? Ama biz e, aynı duyguyu almıyoruz dikkat ederseniz. Bakan kişi de bu Goya'nın resmine, kurşuna dizilenler resmine baktığımız zaman elde ettiğimiz ondan duyum ve duyguyla bu e, filmden izleyicilerin üzerindeki bıraktığı etki aynı mı acaba? Şimdi bu tür dizilerle ilgili halkın genel bir görüşü var zaten değil mi? Ya otoritelerin, e, efendim e, işte pedagogların, sosyal bilimcilerin, değil mi? E, ruh bilimcilerin kendilerine göre bu tür dizilerle bir takım neleri var? Problemleri var. Yani toplum üzerinde çok iyi intiba bırakmadığını çoğu insandan biz duyuyoruz. Bak ne diyor arkadaşımız? Diyor ki bu dizi yayınlandıktan sonra ertesi gün insanların yürüyüşü değişiyor.
Ya bu çok enteresan, çok vahim aslında bir konu. Değil mi? Biz mesela haberlerde kendini işte filancanın adamı diye tanıtan, banka soymaya kalkan vesaire gibi olaylarla, değil mi? Ee, karşılaştık.
Hocam buna şeyi de örnek verebiliriz.
Şimdi burada dikkat edin. Bir yapıt, bir yapıt, ister bu bir dizi olsun. Bu da yani sağlam çekilirse içerik ve biçim ilişkisi, efendim insanlarda yarattığı izlenim ve etki e, bizim düşündüğümüz manada pozitif sonuçlara varırsa tabii ki bir dizi de fevkalade bir sanatsal yapıttır. Mesela ben şeyi hatırlıyorum. Ediz Hun'un oynadığı Acımak diye bir e, şeyi hatırlıyorum. Bir dizi hatırlıyorum. Gerçekten olağanüstü. Evet, Reşat Nuri Güntekin romandan uyarlanmıştı Acımak. E, bir e, e, çalışanın, bir e, devlet çalışanı, bir katibin başına ailesi tarafından gelen e, ve kızıyla ayrı düşmüşlüğünü anlatan bir diziydi. Çok olağanüstü, iç acıtan, trajik bir e, hayat öyküsüydü. Öyle hatırlıyorum ve tamamen ben onu sanatsal bir yapıt olarak kabul ediyorum ve karşılıyorum. Yani bulsam ben size onu izlettirmeye çalışırım. Ama biz bu e, tür dizilerde, özellikle Türkiye'de bu son zamanlarda yayınlanan e, dizilerde bu etkiyi çok fazla görmüyoruz doğrusunu isterseniz.
Hocam
İnsanlar belki bunu izliyorlar ama e, biraz da belki e, başka bir şey izleyemedikleri için izlemek zorunda kalıyorlar. Çünkü üç aşağı beş yukarı birbirine benzer diziler yayınlanıyor. E, biz bunu e, şeyle Mehtap'la konuşurken mesela Mehtap özellikle bunu önerdi. Niye dedim ben bunu öneriyorsun? Çünkü dedi ki hocam dedi, insanlar bu diziyi izledikten sonra sabah giyim kuşamları ve yürüyüşleri değişiyor. Bunun da ben çok hayra alamet olmadığını düşünüyorum. Bu diziyi izleyen insanlar eğilim olarak şiddete daha eğilimli hale geliyorlar. Agresif, daha bir agresif hale geliyorlar. Doğrusu çok da evet, evet, evet böyle çete, mete, yasa dışı eylem ve etkinliklerde bulunmak sanki daha e, sıradan bir şeymiş gibi hissedilmeye başlıyor.
Yasa dışı gruplara girmek, mafyalara.
Şimdi bu bizim açımızdan çok fazla istendik bir durum değildir. Bu kötü bir durumdur aslında. Yani şiddetse burada da şiddet var ama biz bunu izlediğimiz zaman insan hayatının kutsanması gerektiğini duyarken, bunu izlerken insan hayatının kutsanması gerektiği gibi bir şey duymuyoruz. İşte bu. Sanat yapıtının içindeki mesaj, o derinindeki mesaj insana böyle e, geçen, insanı etkileyen, insanı e, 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 kıskıvrak yakalayan davranışlarını ve düşüncelerini hapseden o mesaj burada çok pozitif değil aslında. Adam öldürmeyi Bir sıradan iş gibi gösteren bir film insanın e, gidişatını, toplumun gidişatını iyiye yöneltmez. Ama burada da adam öldürme görüntüsü var. Ama burada adam öldürme görüntüsü kınanıyor. Burada kınanmıyor. Burada kınanıyor. İşte fark bu. Bu farkı iyi fark etmek lazım gelir diye düşünüyoruz. Goya resminde tabii kötü bir olay var. Değil mi? Çirkin bir olay var ama ama he ama tabii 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 orada bir haksızlığa ışık tutuluyor.
Eşinin vatanı için ölmek istemesi iyimserlik katıyor.
Aslında Fransızların İspanyol e, halk kahramanlarını yok ediş sürecine şahitlik ediyor bu resim. O anlamda evet, bu resim işte gene yani bir despotun uygulamalarını kınamak için yapılmış bir resim. Tarihe şikayet ediyor Goya. Bütün bir tarihe Fransızları şikayet etmiştir yani bu resimle. Evet, hadi bakalım Sarkozy yıkasın kendini bu şeyden, çapaktan. Yıkayamaz yani, Goya'yı yırtıp çöpe atamazlar ki. Evet. Öyle e, Ermeni olaylarını falan bilmem ne kabul etmek değil yani. Evet, devam edelim.
Hocam bunda şey de var. Mesela kötümserlik duyguları uyandıran mesela ya da o şarkıdan sonra da on on beş tane genç intihar etti.
Evet. Evet.
O akşam.
Evet, enteresan. Tabii tabii, doğru doğru. Yani dikkat ederseniz belki bu son e, Mehtap'ın son söyledikleriyle de aslında bizim bir yaramız, bir e, dikkatsizliğimiz ortaya çıkıyor. Sanatçı insanlar, sanatçı kişilikler, sanatçı gibi düşünmek ve davranmak zorundadırlar. Ben sanatçıyım, her ağzıma geleni söylerim, her önüme geleni yaparım, her elimden çıkan sanattır deme lüksü yoktur kimsenin. Çünkü senin sanat diye yaptığın şey geniş bir kitleye yansıyacak ve bu geniş kitle içerisinde eğitim durumu, yaş durumu, kültür seviyesi, ekonomik seviyesi çok farklı, e, algı seviyesi çok farklı varlıklar, insanlar yer alacak. Bunların nasıl etkilendiğini, etkileneceğini de hesaplayan insan sanatçıdır aslında. Öbür türlü yoksa, değil mi? E, tam da e, sıkıntılı bir süreçte, hı? Yani sanatçı bunu hesaplamak zorundadır ya bence. Yani sıkıntılı bir süreçten geçen bir toplumda bütün gençler gelecek kaygısına düşmüşse, he? Hepsi çok agresifleşmişse, hı? Hepsi e, yani havadan nem kapar duruma gelmişse, en küçük şeyler karşısında bile he, muazzam bir e, gerilim içindeyse ve tepki koyuyorsa, sen bu insanlara ben bu akşam, yarın akşam diye bir şarkı koyarsan, onların bu kötümser sürecini, kötümser sürecini tetiklemiş olursun yani. Tetiklemiş olursun. Onları yani uçurumun kenarında onu sen aşağıya itmiş olursun. Aynen böyle değil mi Kasım? Aşağıya itmiş olursun. Ha, demek ki sanat yapıtının toplumsal sağaltım gibi bir etkisi de var. Yani sanatçı aslında sanatıyla kendini terapi ettiği gibi toplumu da terapi eder, etmelidir.
Yani bir sürü özellikleri var sanatçının. Şimdi dönüp bir daha ta bir sene önceye sanatçının özelliklerini mi sayacağız? Sanatçı bu özelliklerinden ötürü sanatçıdır zaten, değil mi? İyi görür, iyi bilir, farkındadır efendim. Kimsenin göremediğini görür. E bu kimsenin göremediğini, değil mi? Nasıl görmek bu yani? Ben bir şarkı yapıyorum, on beş kişi intihar ediyor ertesi akşam. Yani.
Hocam biraz
Veya bir şarkı yapıyorum, millet jiletliyor kendini. Değil mi? Jileti alan, döner bıçağını alan konsere geliyor. Yani bu nasıl bir sanatsal etkinliktir kardeşim yani? Sanatsal etkinliğin kendisi barışçıl bir etkinliktir bir kere. Değil mi? Evet, bu Goya'nın resminde savaş görüntüsü olmasına rağmen Goya barış çığlıkları atıyor. Ölüme karşı çığlıklar atıyor. Şiddete karşı çığlıklar atıyor. Savaş resmi yaparken bile. İşte sanatçı bu. Düşünebiliyor musun? Evet. Teşekkür ederiz. Bitti mi? Devam et bakalım.
Onur duyguları uyandırırsa güzel, utanç duyguları uyandırırsa çirkin ve ahlaka uygun duygular uyandırıp önerirse güzel, ahlaksız duygular uyandırırsa çirkin olarak e, evet, burada da on tane hocam maddemiz var içeriğinde.
Olarak niteliyoruz biz bir yapı. Aslında bu anlatıda şu ortaya çıkıyor. Bakıyoruz ki e, biz e, bizim neyi güzel, neyi çirkin kucakladığımız, karşıladığımızla ilgili bir takım ipuçları veriyor arkadaşımız bize. Onları açıyor.
Beş.
Yani biz bir şeye boşu boşuna güzel, boşu boşuna çirkin demeyiz. Bir sebebimiz vardır mutlaka. Gerek biçimiyle ilgili, gerek içeriğiyle ilgili, gerek mesajıyla ilgili bizim bir sebebimiz vardır. Kimse keyfi burada karar veremez. Veremeyiz yani hiçbirimiz veremeyiz. Mutlaka ona çirkin dediğim, dememiz için bir şey yani onun bir şeyinin olması gerekiyor. Onları saydı. Güzel dememiz için de bir şeyin bir takım özellikler taşıması gerekiyor. Onları saydı. Bu en az kaç taneymiş? on tane. Siz bunu daha da zaman içinde çoğaltabilirsiniz, değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Bir tasarımcı alıcı konumunda olan kişiyle iletişime geçtiğinin ve yarattığı görünüm değeri aracılığıyla bir mesaj ilettiğinin farkında olmalıdır. Tasarımcı objesine görünüm değeri kazandırırken hatırı sayılır bir başarıya ulaşmak için bu ve benzeri verilerden hareket etmek zorundadır.